Değerli takipçilerim, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Kışların vazgeçilmezimiz kırmızı pancar turşusu yapacağız hep beraber. Burada benim 1,5 kilo pancarım var, kırmızı pancar. Soydum. Güzelce hep beraber doğrayalım. Turşusunu kuralım. Hadi gelin buyurun doğrayalım hep beraber. Eldiven falan giymeyeceğim ben. Yapamıyorum eldivenle kızlar. Şöyle bir ortadan bölelim. Çok sert biliyorsunuz pancarı. Bayağı da sertmiş. Çok da güzel. Şu şekilde doğrayacağım elma dilimleri gibi. Şöyle bir aparatım var. İsterseniz bakayım, aparatla çok sert. <clears throat> Aparatla doğrayamayacağım kızlar. Normal düz. Şu şekilde doğrayalım. Çok sert. Elma dilimi gibi şöyle şu şekil doğrayalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerim. İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Büyükleri şöyle ikiye bölebiliriz. Kamera mı oynuyor ya? Ben pancarlarımı doğramaya başladım. Kameram oynadı, onu düzeltledim güzellerim. Oynay oynayıverdi, rahatsız oldum. O yüzden yerini değiştirdim. İnşallah oynamaz. Şu şekilde. Kameramın yerini değiştirdim güzellerim. Oynay oynayıverdi kameram, rahatsız oldum. Şu şekilde doğruyorum ben. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Şöyle küçük küçük de yapabilirsiniz. Daha güzel, kibar olur. Şu şekilde nasıl isterseniz şekli size kalmış güzelleri. Bu şekilde doğrayalım. Küçük küçük daha servisi güzel olur yerken. Havalar nasıl sizin oralarda? Burada bayağı karanlık, yağmur yağıyor. Işığımı yaktım mecbur. Ne kadar güzel yaradanım neler yaratıyor bizim için. Nasıl güzel şu kırmızılığı görüyorsunuz mu? Harika, doğal. Her şeye iyi geliyor kırmızı pancar turşusu kızlar. Bağışıklığı güçlendiriyor. Her şeye iyi geliyor. Aklıma gelmiyor şu anda da.
Bu şekilde doğrayalım. Bakalım burada şişem 2 litre şişem var. Kaynattım şişelerimi. Kaynarladım. Bir de yarım şişe kaynattım. Ne kadar doldurursa dedim. Bir de sizlerle kırmızı pancar turşusu kuralım dedim. Salatalık turşusu kurmuştuk hep beraber. Onu da zamanı olup turşumu gösteremedim sizlere. Videonun sonunda salatalık turşumu da göstereceğim. Bunu kaynatacağız güzelce. Ocağın başına geldik güzellerim. Şöyle tenceremize pancarlarımızı alıyoruz. Ben marketten su aldım güzellerim. Ocağımın altında yaktım şöyle. Arıtmadan da kullanabilirsiniz. Suyu çok önemli turşunun. Çeşmeden kullanırsanız çeşmeden de kaynatıp olabilir. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu şekilde görebiliyorsunuz mu? Şöyle tencereme şöyle 2 litre alayım. Kaynasın güzelce. Altını yakmıştım ocağımın. Ne fazla eriteceğiz kızlar ne de sert bırakacağız. Haşlanınca ben size gösteririm. Pancarımız kaynamaya başladı güzellerim bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz altını kısacağım. Orta yumuşaklığa gelince alacağız hep beraber. Hep beraber bir bakalım pancarımız ne durumda. Çatala dalarsa, çatal batarsa oldu demek kızlar. Çatalımıza batıyor. Alabiliriz pancarımızı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir süzeğimizin üzerine alalım kızlar. Şöyle suyu lazım bize. Suyunu da turşumuza kuracağız. Bu şekilde nasıl güzel, şuna bir bak. Maşallah. Fazla kaynatırsak erir. Az kaynatırsak da sert olur. Çatala battığı anda altını kapatmamız gerekiyor. Bu şekilde alıyorum. Şöyle bir tepsimize alalım güzellerim, soğusun. Ondan sonra turşumuzu kuralım.
Çok sıcak, soğuyacak. Turşumuzu kuracağız hep beraber. Güzellerim, pancarımız soğurken ben de salatalık turşumuzu göstermek istedim sizlere. Görüyorsunuz mu? Sapsarı çubuk turşusu. Videolarımda var tarifi. Sizlere şimdi göstereceğim çıtırlığını. Burada da suyu. Suyunu görüyorsunuz mu? Olunca, yani dönünce turşumuzun rengi bu şekilde oluyor. Suyunu da içebilirsiniz. Doğal, hiç el değmeden yapılıyor. Görüyorsunuz mu? Sapsarı güzellerim. Çıtır çıtır. Duyuyorsunuz mu sesini? Nefis. Harika. Şu şekilde sizlere göstermek istedim. Turşum olunca göstereceğim demiştim. Nefis kızlar, mis gibi. Tarifini isterseniz şu anda salatalık turşusu bulamazsınız ama salatalık kışın yazın kurarsınız. Bu tarifimle kurarsanız siz de böyle salata turşusu elde edebilirsiniz. Harika, mis gibi kızlar, kütür kütür. Sapsarı. Görüyorsunuz değil mi? Pancarlar soğurken dedim turşumu göstereyim. Suyunu da gösterdim. Gönül rahatlığıyla suyunu da sofralarda içebilirsiniz. Birazdan pancarımız soğusun, turşumuzu kuralım. Pancar turşumuzun içine girecek malzemeleri göstereyim sizlere. Sarımsağımız var. Hep aynı turşular genellikle. Nohudumuz var. Buna şeker koyuyorum ben. Kaya tuzumuz var. Limon tuzu kullanıyorum. Limon tuzu kullanmıyorum kızlar. Limon suyu kullanıyorum. Tepkiler çok alıyorum. Katkı maddesi çok diyerek. Burada da sirkem var. Hangi sirke olursa bir çay bardağı sirke kullanacağım. 1 litrelik kavanozlara. Bakalım turşumuz kaç kavanoz dolduracak. Böyle iki tane kaynarladım güzelce. Hep beraber göreceğiz. Bir de yarım litrelik var. Bence 1,5 şişeyi anca doldururuz. 1,5 kilo pancarım var. Soğumasını bekliyorum pancarımın. Hep beraber kuracağız turşumuzu. Pancarımız soğudu güzellerim. Şimdi turşumuzu kurmaya başlayalım. Kavanozumuzun dibine nohudumuzu atalım. Sarımsağımızı atalım. Aralarına nohut, sarımsak atacağız güzellerim. Elimizi sürmeden şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Turşumuzu kuralım.
Görüyorsunuzdur inşallah şöyle. Çok güzel haşlanmış kızlar. Ne yumuşak ne sert. Harika olmuş. Rahatlıkla çatal batıyor. Fazla da yumuşak değil. Harika olmuş. Her derde deva kırmızı pancar turşusu. Kabızlığa da iyi geliyor güzellerim. Bağışıklığı güçlendiriyor. Hazımlığı kolaylaştırıyor. Şöyle sarımsağını da atalım arasına. Bakalım kaç şişe dolduracak. Bence yarım da doldurur. Şöyle doldurayım ben. Değerli takipçilerim, söylediğim gibi 1 litre bir de yarım doldurup 1,5 kilo pancar. Şimdi malzemelerini koyalım. Yine üstüne şöyle birer ikişer sarımsağımızı. Burada kaya tuzumuz var. Büyük şişemize bir kaşık kaya tuzumuzu koyuyoruz. Bu şekilde. Yarıma da yarım litreye de yarım kaşık kızlar tuz koyuyoruz. Bir kaşık tatlı kaşığına şeker koyuyorum 1 litreye. Yarıma da yarım kaşık koyuyorum güzellerim. Burada da limon suyum var. Bir kaşık büyüğe, yarım kaşık da yarıma koyuyorum, yarım şişeme. Şimdi sirkemizi koyalım. Elinizde hangi sirkeniz varsa koyabilirsiniz. Benim elimde üzüm sirkem vardı. 1 litrelik şişemize bir bardak sirke koyacağız. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük şişemize de kavanozumuza da yarım. Bu şekilde. Şimdi kaynatmış olduğumuz kendi suyundan getirip suyunu koyalım. Kaynatmış olduğumuz pancarın suyunu getirdim güzelce. Kavanozlarımızın ağzını silelim. Sularını koyalım. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin güzeller. Kavanozlarımı kaynattım bu arada. Kapaklarımı da kaynattım güzelce. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu şekilde döktük. Olabilir. Olabilir, olabilir değil mi? Kazalar olur kızlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bunu becerdik. Bu şekilde sularını koyduk. Biraz daha koyalım güzellerim. Cezveyle koymadım dökmeyeyim diye. Böyle pratik olur dedim. Yine döktüm. Tekrar siliyorum ağızlarını. Rengini görüyorsunuz mu? Harika oldu. Tertemiz, mis gibi oldu kızlar. 2 gün dışarıda bekletin. Hemen olur bu. Bu şekilde kapatın. Dolabınıza kaldırın. 2 gün sonra yemeye başlayın. Gördünüz mü? Harika oldu güzellerim. Çok güzel oldu. Bugün de hep beraber kırmızı pancar turşusu kurduk güzellerim. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Tam zamanı şimdi. Pazarlarda bulabilirsiniz. Her yerde var. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum güzellerim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın güzellerim.